Booty shorts. A lot of shots were set up.
Yazdım yazdım. Yazdım.
Hazır mıyız? Evet. Korku oyunu. Hazır mıyız? Evet. Hazırız. Erkek olacağım abi.
Deniz.
Helal dedik.
Şu an şehirde söylüyorum.
Çok tem maç diyeceğiz.
Haberin olsun.
You're part of the family now. It's up to
Katil ben olayım ya da sivil, sivil mi olacağım bilmiyorum. Bakalım katil mi sivil mi? Katilim abiciğim. <clears throat> Ama ben te testere olmak isterdim ama normal sivil olarak katilim.
Cattle mutilation continue to plague the quiet farming communities of central Texas, as two more were reported just last evening. The cows were discovered with the throats slit and cut from belly to hip.
<clears throat>
Officials believe multiple perpetrators are responsible, as the mutilations appear to have been committed at the same time. The sheriff's department advises all ranchers to patrol their property heavily armed.
Astı la. Geç abi geç.
Gördüm. Ben kendim gördüm. Niye oğlum?
Gonna be lots of meat tonight.
İllegal yapamıyorum oğlum. Kim, kimi? Beni mi? Hasan. Hasan Can diye.
Neredesiniz?
Hasan Can mı? Öyle bir şey ya. Mülakatı o yaptı. Alan Emrah Yıldız.
Hop gördüm.
Deniz niye çıktı?
He was the best there ever was.
Aha. üç herhalde diyebiliyorum. üç veya dört. Evet. Bakayım bir.
Babamın teyzemler köye gidecekler. İstiyorsan kalk evi toplayalım.
Ne ne?
Alışveriş merkezine gidecekler. İstiyorsan kalk evi toplayalım.
Teyzenler.
Hı.
Tamam.
You're one shifty little son bitch. I'll give you that.
Gel lan.
Aynen öyle. Doğru söylüyorsun. Elbisenin emeğine yazık değil mi?
There you are.
Aynen.
They're here. Stay calm.
Aynen öyle. Hadi benim durumu sen biliyorsun. Ben olsaydım ben çıkmazdım zaten oradan da. Ben tek yani illegalde canım sıkıldığı için girdim. Yoksa girmeyecektim.
O benim be.
Okay, here we go.
Doğru.
You looking better already. Now help us.
Ya Tolga, evet. Adam bırakmıyorsun yoksa. Nereden seçip bekliyorum?
Tamamdır.
Aynen öyle.
Ooh, this'll lead somewhere good.
Öyle zaten. Öyle zannediyor yani. Aşağı mı annem?
Hı hı.
Salak işte yani.
You're not kidding me!
Bunlar polislerle kavga etmiş herhalde. Ha, legal konusunda. Demiş, abi milleti demiş ata ata demiş legalde adam bırakmadım demiş.
Show you. Oh, you ain't getting away. I'm keeping you.
Milletin önünün ağzına sıçtın demiş hep demiş. Oğlum geçen bak ne oldu biliyor musun? O Deniz'in bir şey vardı ya etkinlik günü. İlk etkinliği. Orada helikopter kaldırdık biz. Geldik işte motele. Ee, motele geldik böyle havada biraz bekledik. Biraz yüksekteydik. Alçak değildik yani onu söylemeye çalışıyorum. Bekledik biraz. Sonra şey çağırdı. Ee, kim lan? Berk iske, iskeledeymiş. Oraya gelin beni alın dedi. Tamam dedik oraya gidiyordum tam. Tam iskeleye geldim. Biri füzeyle bize şey yaptı kilitlendi. Umutmuş. Hani füzeye bir vurdu amına koyayım, patlattı bizi.
Come on out, little piggy.
Açıklaması ne?
Well, ain't you shifty?
Bak açıklamasını okuyayım sana. Cihan'a yazmış. Cihan'ın şeyini. Motelde helikopter kaldırmaya devam edin. Yakında başka şehirde uçuracaksınız helikopter. Orada da böyle bir melekler yok. Rahat edersiniz. Cihan da demiş ki müdürüm heli, heliyi motelde kaldırmadık. Kaydımız da bulunmaktadır. Dün kaldırdınız ama alçak uçuşta yapamazsınız motelde.
You better get out or you'll get it worse.
Batuhan Başkomiser izin verdi müdürüm. Daha sonrasında demiş ki ben mi daha yükseğim Batuhan mı demiş.
Why keep running?
Biz Cihan da dedi ki size seslendik ama siz dedi takmadınız dedi. Cevap vermediniz dedi. Biz de Batuhan'a söyledik dedi. Batuhan da kaldırma iznimizi verdi. Oğlum bak tamam yasak olabilir.
Come on back now. I've got something I want to show you.
İhraç ederse istifa etmene gerek yok oğlum. Ha, ha, ha. Ben e, işte o füzeyi attıktan sonra Poliza'ya yazdım. Abi dedim böyle böyle bir durum var dedim. Yani bize adam taktı kafayı rahat bırakmıyor bizi dedim ona. Ondan sonra dedi ben dedi teknik konulara bakıyorum sadece dedi. Ama ben sana bir söyleyeyim mi? İlla ki söylemiştir Umut'a bunu. Bu dediğimi.
Kaçtı mı?
Böyle böyle yapıyor dedim. Bizi rahatsız ediyor dedim.
Evet.
Rahat bırakmıyor dedim E G M'den İ K T'nin için dedim. İlla ki demiştir ona onu. O bok yoluna gidecek yakın zamanda bu arada. O Selim'i delirtiyor yani şu anda.
Level atladık bir.
Adamın sunucusunu adam bırakmıyor.
Yeni de maça giriyoruz.
Aynen. Var ya Umut'u atsa Selim abi kendi legal süpervizörlerin başına geçse ilgilenmesin lan versin birine müdürlüğü.
Aynen. Aynen. Bilmiyor çünkü oğlum. Cahil amına koyayım. Aynen. Aynen öyle. Ya her, her gün bakıyorum oğlum. Akıl işi. Bu salaklar da atıyor işte. bir lira atmışlığım yok yani. Aynen öyle.
Let it verin, hazır verin.
Aynen öyle. Aynen öyle. Hı hı. Evet, bazıları öyle. Bir dakika bir dakika. Ensar. Efendim? Tamamdır. Dinliyorum ben seni.
Sikeceğim seni.
Aynen. Aynen öyle. Öyle. Sanal dilencilik yapıyor oğlum adam. Adam bu üst seviye dilenci bu amına.
O beyin işte. O, o beyin yapısına sahip olan bir kişi daha var burada. O da Adil. Çünkü Umut onun götünü de sikmedi. Yani daha doğrusu öpmedi daha doğrusu onu. Öpsün, ben göreceğim onu. Adil Umut'u koruyor. Şey yapmıyor yani. Niye öyle diyorsun sen falan diyordu. O daha bir bok görmemiş yani. Daha dünkü çocuk.
Residents of Marfa, Texas say the phenomenon, simply known as the Marfa Ghost Lights, are occurring at an astounding rate over the last few months. Witnesses report seeing white, blue, and red orbs of light dance and dance above the Chinati Mountains for several minutes before quickly disappearing into the blackness of
Sizi yiyeceğim ablalar. Ham yapacağım. Böyle keseceğim seni. Asıyorum ben. Aa!
Salak mısın abi? Öyle öyle. Öyle. Evet evet öyle. Aynen öyle. Ama benim gözümde zenginler daha değerli oğlum. Aynen öyle. Hı hı. Evet. Ya beni var ya sokmamazlık yapmasa seni bırakanın amına koyayım.
Ne demek? Yok. Torpil. Yardımcıya ihtiyacım var diye şey yapmış. Öyleymiş yani. Deniz diyor ki Emre diyor bana mı aşık oldu ne oluyor yani? He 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 aynen aynen attım. Aha. Senin mi? Sadece Umut da Low arkaya girmelerine izin vermiş. Deniz'in E G M'ye girmesine izin vermemiş. Şey gibi Aleyna gibi. Yani şey komiser gibi falan o tarz. Batuhan'ınki gibi yani. Yani Batuhan'ın karısı orada komiser ya. Ona al, aldırmamış herhalde. Ona izin vermemiş. Umut mu? O çünkü Umut oğlum. Yani yap. Yani sadece E G M'dekiler yapıyor herhalde, ben anlamadım. Bir Umut, bir Batuhan. Şimdi Kılıç. Cihan, ben, Berk, Deniz girdik işte amına.
What should have been a night of memories and celebration turned into a scene one witness described as hell on earth.
Ben, Cihan, Berk. Daha doğrusu ben, Cihan bir yere giremediğimiz için sağlığa girdik. Berk'le biz girdik diye girdi.
Teenagers at Dutton High School were celebrating an otherwise uneventful senior dance when two local men, identified as
Deniz de bilmiyorum. Oyunda yardımcı olarak oynayacağı için mi girdi? Yayınlara rol dönsün diye mi girdi? Onu da bilmiyorum.
Benim abi çıplak olan ben.
forty-three-year-old Tuckett Wayford and his twenty-four-year-old son Grant Wayford, entered the gymnasium with a variety of bladed weapons and began
Kim? Partçı.
Hı, hı.
Ben menfaatçi miyim lan? Ha, tamam. Şimdi oldu.
Aa, çok güzel kesti. Aha benim.
I knew I should have handled this myself. I'll fix it.
Aç abi.
Güzel kız. Ne? Ne yapayım mı? Yap.
Aklımı aldın salak.
Do you see what happens when you don't listen to me? We are head first in a cropper because of you.
Denize söylersen o halleder mi? Olabilir gibi. Yani sesi mesi güzel bir kızım. Kardeşim savcının karısı yok mu? Tamam anne. Başla. Aç robotu. Kaldıracağım. Tamam.
You know, <clears throat> not quite yet.
Ananı satayım be.
Öyle öyle.
This is gonna be easy. Time to...
Bıçakladım biraz.
Bir umut bir yana açığa aldı. <laughs> Salak herif.
You know, I was actually kind of fond of that girl. I, I didn't really want to hurt her. But as they say, family first, you know? Don't worry. I'll find you.
Ben mesela o çekikten yazan ben mesela.
You wanna know how your friend died?
Aynen.
I can show you.
Sen neredesin lan?
The bad man's in me. And you're gonna meet him real
Arabam burada.
This is pointless, you know. Quit stalling. I'm gonna find you. I will. I promise.
Ne var?
Oh, you ain't getting away.
Nereye?
I'm keeping.
Evet. Figen. Olur. Aha. Şu an ben söyleyemiyorum.
Where y'all run?
Değil mi? Büyük ihtimalle. Ama kendi fotoğrafı değildir o.
Nobody escapes.
Oha.
Come on out now, let's play. I got plenty of space in the cold room for you. I'll find you. Don't you worry about that. Now, where did you go?
Aynen öyle. dokuz yüz yirmi altı mesai sonu.
Ben oynamıyorum. Ranch oynuyor, Robot oynuyor. Ranch oynuyorlar benim bildiğim. Benim girdim mesela oynayamadım. Bir yer yok. Ha? dört. dört ya da beş. Almıyor çünkü giremedik kaç kez. Giremeyince kulaklığı fırlattık. Ha.
If Grandpa was able, this would be over by now. I better go feed him.
Cihan geliyor, ben geliyorum. Kılıç. Onlar gelmiyor. Deniz bazen binde bir. Kılıç geliyor. Ne?
Go ahead and hide. It ain't gonna matter.
Ha, yani aynen. Kılıcın çünkü. Kılıcın çünkü ya. Yani Kılıç, ben, Deniz, Adil, Cihan. Ee, bir de iki tane bir tane de V I P'de biri vardı. Neyse. Cihan, Cihan sen demeden aynen hakikaten bir de. Yuna da vardı. Ve ben şimdi giremeyeceğim, çıkacağım çünkü.
Ben de Müslüm marketine yapacağım.
Ha, annemin yeri toplayacağım. Robot açacağım. Bilgisayarı kaldırmam gerekiyor. Süpürge. Süpürüyor yani yeri. Mas. Masaya şey yapıyor ya. Engel oluyor ya. O yüzden. Robot geldi bile. Ne? Hayır. Teknoloji varken ben niye süpüreyim oğlum? Öyle. Tamam ben çıkıyorum gelirim. Şu bitsin. Hadi görüşürüz.
Bugün sizlerle birlikte modern